Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Erkan. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale'de efsane bir sandık açıyoruz arkadaşlar. Gel Zeynep gel.
Geliyorum ben de geldim.
Oo arkadaşlar.
Aç hadi.
Biz eyzübillah. Oo, oo, oo,
Abim bunu istiyordu. İnşallah okçu çıkar dedi, okçu çıktı.
oo, arkadaşlar.
İnşallah okçu çıkar dedi, okçu çıktı.
Oğlum bu çok iyi be.
İnşallah okçu çıkar dedi, okçu çıktı bana.
Haribo be, dokuz seviye abi.
Benimki de dokuz seviye.
Tamam cesaret
Arkadaşlar.
Benim hesabı da göstersen abi.
ettirdi.
Arkadaşlar bir tur atacağım abi.
Abi hesabımı göster.
Bir tur atacağım, olmazsa olmaz büyümez.
Abi turdan sonra hesabımı gösterir misin?
Sus Berkan sus. Tamam sus. Evet arkadaşlar abi şuna bak.
Bebeğim. Bebek.
Abi cillop gibi vuruyor be.
Gelemeyecek. Burada bakar.
Bak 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 abi vuruşuna kurban. bin dokuz yüz bin dokuz yüz arkadaşlar. Okçu. Okçu. Büyük annemin evi. Büyük annemin evi. Büyük annemin evi. Arkadaşlar okçu çıktı be. En sevdiğim be. Bak şu efsanevi karakter be. Çok az canlı, sebebi çok iyi vuruyor. Uzaktan kimse gelemiyor bak. Abi okçu be. Okçu be. Şuna bak be. Üçlü milyonlara tek atıyor Berkan okçu. Üçlü mi ve yendik abi.
Evet dedi.
Bu kadar basit abi. Birincilik bir mi?
Abi.
Yerimde para. Arkadaşlar kardeşimin hesabı bok gibi.
Yo çok iyi.
Beni aranaya al.
Göstersin hesabını ya. Görecekler. Okçu gibi.
Bak şu. Abi. Abi Berkan böğrüne kurban. Alan abi bin dokuz yüz doksan bir.
Benim lan sensin o. Ver ben yapayım. Benim profilim.
Ya neyse Berkan.
Gel bakalım takım bebeğim.
Ha benim profilim de bu arkadaşlar.
Bakar o sende bunlar var mı?
Kar adasındayım.
Abi arkadaşlar okçu çekti.
Cesaret et.
Okçu.
Abi.
Hadi son tur atak.
Dur annemden telefonu alayım.
Uçuyor Zeynep.
Gidiyoruz burada.
Nereye gidiyorsun? Aa ben de kralliğine
İşte buraya geliyoruz sabah. İşte bu şey.
Uçuyor yıldızlara müptezel bayağı harmoni. Baba bak bir koyuyor arkadaşlar. Bir mumdur. İki mumdur. Üç mumdur. On dört mumdur. Salak. Ana sıçtık. Gelmişim. Hadi hiçbir şey koymadan ölürüm. Öldür öldür. Aferin koçum benim. Biraz zor arkadaşlar adamlar iki bin kupa.
Da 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 bizim tatlıda.
Zeynep, Zeynep, Zeynep. Hep neşeli Zeynep, Zeynep. Okçu çıkar mıymış bana? Mo bizden de video çekerim. Bugün mo bizden günü. Ve güzel videolar çekerim. Benim kanalıma abone ol. Videoma like at. Adam salak. Oku nereye atıyor? Allah çarpmış maymun tükürmüş. Huba abi bu okçu çok güzel ya abi. Okçu gibi be. Eh.
Bir tur daha gireceğim mi videoda?
Bilmiyorum.
He girmesin.
Ay girmeyeceğim girmeyeceğim.
Zaten şimdi bunu diyorum.
He. Abi.
Buraya geldik şimdi. Bunlar buraya geldi.
La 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 la.
Hadi gel bebek.
Bebeğim gel buraya. Bebeğim. Bunu taşısan.
Geliyor.
Uçuyor yıldızlara mı? Bu arada bebeğim de şey oynuyorlar Zeynep'le Berkan evcilik.
Bebeğim. Oraya gidiyor.
Hadi oğlum hadi oğlum vur ulan vur ulan vur vur. Oğlum buraları duman duman. Ferro baba tanımadı kro.
Bebeğim
Evet bir kere daha. Hadi bakayım hadi bakayım hadi bakayım.
gitti.
Bak.
Gitti baba.
Sıçtık. Sıçtık dermişim sıçtık dermişim.
Bebeğim gittim ben.
Abi benim bebeğim gittim ben Zeyno.
Gittim ben bebeğim.
Zeyno aga gurme. Zeyno aga gurme.
Gel bebeğim.
Efsanevi gurme. Bak buradan şaka yapacağım gitmiş gibi sanki böyle. Buraya da bir efsanevi koyacağım o prenses ve boynuna kurban boynuna.
Şey oldu.
O belki tipi vardır hep oraya atıyor çünkü.
At oraya. Bebeğim oraya.
O
İyi ki çıktı. Ama bence
Şimdi de.
bence benimki daha iyi Berkan.
canı az. Hayır canı. Ha benimki orta kuleyi tek başına alıyor cehennem
Arkadaşlar hadi bakalım.
Berkan be, bu da tek başına tüm kuleleri.
ejderhası. Arkadaşlar cehennem ejderhası
Ya Zeynep.
hangisi daha güzelse ismini yazsın yorumlara.
Aynen abi o bence okçu daha iyi.
Bence cehennem ejderhası.
O cehennem ejderi söyleme o hiç ölmüyor hiçbir şey.
Hayır dört yüz
Güzel.
Oh
altı yüz
Evet
bebeğim.
altmış vuruyor.
arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalımıza girin abi çok güçlü kişiler var.
Abi bağış yap.
Bizim de burada.
Arkadaşlar İrkan yazın böyle bir klan. Bakın abi o efsanevi be haybo be. Bir de son seviye veriyor.
Aynen benimki de çok seviyor.
Evet arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu arada altını altını işte canım istemiyor.
Sen neden P K kullanmıyorsun abi?
Kötü yani.
Ben kullanıyorum vallahi her türlü. P K kullananlar.
Böyle bir şey falan bir şey falan çıkarsa
Bebeğim gel yatıyorsun.
Bir tane daha efsane.
böyle elması onu alacağım. Elması değil.
Abi bak dikkatli aç kutuları. Orada çok parlarsa bir yazık.
Ver. Ver tanesini bana.
Orada efsane.
Evet arkadaşlar umarım videom benim kanalıma abone olmuşsunuzdur.
Allah be.
Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.